Böyle olur da. Koordinatları tabii ki gösteririm. Mob ganimeti anında yeniden donma denemeler açık. Envanterimi tabii ki korurum. Arkadaşım yapmayacağım. Oyunumuza başlayalım. Şöyle. Kaç gündür video atmıyorum. Neden? Hı? Abone olmuyorsunuz. Doğru, ben video atayım da abone olun. Kaç gündür video atıyorum. Eskilerden. Bana neden abone olmuyorsunuz? Abone olun. Ol. Daha yüz aboneye yetişmemiş. Evet baş. Tövbe estağfurullah. Şu ekranı biraz daha küçük. Aman boşa yüzümü görmeyin ne olacak. Şimdi ilk başta tabii ki. Yüzerek balık tutacağım. O doğru doğru doğru. Canlı canlı. Maalesef seninle yatak yapmalıyım da ben buraya gelirim. Burada bir sürü mağara var. İlk öncelikle başlayalım. Tamam. Altı, on, on tane daha olacak. On iki, on üç, beş, on iki, biraz daha. On altı değil de on sekiz yapalım.
Evet. Bir stek oldu Allah'tan. dokuz sandık. Bir tane ondan alayım. Başka ne alabilirim? Başka bir şey. Bekle bir dakika. Şunu koy. Çubuk lazım. Bu işe yarar. Bu işe yarar. Bu işe yarar. Ve bu. Hı. Evim şu mağara gibi bir yerde yapacağım. Buna biraz daha yapalım. Evet, ağaçlar o kadar fazla küçük ki. Köy bulmam koordinatlara göre yok. Köy biraz birkaç blok ötede bulunur. Aha. Bir, iki. Evet, iki vuruşta gidiyor. Hop. Bu bir. Ben bunlar arkasına yapıştıracağım ya. Bu, bu iki. Lan. Evet, burayı çok iyi bir eve dönüştürebilirim. Biraz daha ağaç gerekiyor. Bekle bir dakika, şu mağaradan kaç taş toplayabilirsem taş kazma yapabileceğim. Ve taş balta, taş aletler yapabileceğim.
Evet tamam da ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Çalışma masam yukarıda kaldı. Tövbe estağfurullah. Altıma blok koysam. Evet çıkamıyorum. Oyun takılıyor. Evet kaybettik onu. He burada ya tövbe estağfurullah. Taş elevatla tamam, şu aşağıya gidip şurayı bir kapatacağım. <clears throat> Burayı biraz daha açmam gerekiyor. Şöyle biraz daha. Bekle bir dakika. İlk önce şuradan taş elevatlarımızı yapalım. Birinci olarak tabii ki balta, kazma. Kazma yaptık mı? Heh. Kazma, balta, kılıç. Heh, tamam bu kadar yeter. Bunları kır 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 kır. Şuraları da biraz kır. Daha çok işim var bence. Çünkü şu aşağıyı da kapatmam gerekiyor. Oradan zombiler falan gelir. İşimizi direkt bitirir. O yüzden burayı taşla kapatacağım da. Heh, toprak. İyi. Toprağımı ver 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 bakayım toprak. Heh. Sence bence buradan zombi artık gelemez yani. Bekle bir dakika. Şu çıkacakları şuraları kırmam gerekiyor.
Hı. Artık buraya çıkmaları ihtimali yüzde sıfır. Yine de ben şuraları kırayım. Bismillah. Şöyle eğilim bari düşmeyeyim sonra.
Ah.
O ses neydi lan?
Emir senden mi geldi? Peki yok.
Hmm. Kardeşim de burada. Evet, o çok konuşur. Ee, tamam, burayı büyütmem gerekiyor. Şuradan biraz daha toprak mı alsam? Heh. Şuradan biraz daha. Heh. Şurayı kır. Lan. Lan oyun dondu. Lan eşyalar. O, o, o ne oluyor? Evet, oyun dondu. Hmm. Ben bu evi bitirir bitirmez direkt yaparım da. Heh. Şurayı biraz daha kapatmalıyım. Buradan böyle saldırabilir miyim ki? Okum varsa saldırabilirim. Örümcek buradan tırmanır. O yüzden evet, burayı full kapatmam gerekiyor. Evet. Direkt bitti eşyamız. Bitireyim. Abo. Kazma kırılacak yemin ederim. Şurada bir tane hemen kazma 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 kürek yapayım ya. Kazma diyorum ya. Ee, Ben aşağı insem mi? İnmesem mi? Tövbe Rabbi alemin. O da yeminle bir şey kıpırdıyor, bir şey kıpırdıyor yemin ederim. Dur bir dakika, hemen kaçmam gerekiyor. Kaç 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 kaç. Şurayı biraz daha genişlettirsin. Hayır! Lan! Lan ben niye tahta koyuyorum? Ya hayır, inmek istemiyorum buraya. Tahtalara bana ihtiyacım var. Bak önüme çıkan taş kazmamla bir kafasına yapıştırırım. Baltayı bir yapıştırırım. Önüme çıkan var ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Çık. Çık buradan. Lanetli yere gelmişiz. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Minecraft değil. Korku videosu çekiyorum sana. Zaten öyle. Bu Minecraft değil resmen. Bismillah. Ödüm koptu. Ee, ya of, kafam. Abi bizi şeytan olacağım. O ses neydi? Yok ya. Öyle ses mi olur? Tövbe estağfurullah. Adamlar Minecraft'ı korku takmış. Eğer eski eskiden valla böyle bir şey yoktu yemin ederim. Eskiden yemin ederim böyle bir şey yoktu. Ben ilk önce buraya ya bir sürü işim var ya. Bir sürü ya. Evet. Kıracak bu kazma kırılacak. O kadarını söyleyeyim. Benim birkaç tahtayla çubuk yapmam gerekiyor. Tamam, çok iyi. Buradan bana merdiven lazım. Merdiven, merdiven. Merdiven, merdiven. Evet. Dört tane mi? Yuh. He, on iki he. Tamam, işi şimdi anladım. Şimdi benim yapmam gereken burayı biraz yukarı gitmem için, yukarı gidebilmem için.
Falan filan çok garip yürüyor ya bu. Bana bir stres geliyor. Burayı düzgün bir şekilde kapatmam gerekiyor da. Evet, toprakla yapacağım. Çek, tek çaremiz. Toprak sesleri gelmiyor. Evet, oyun yine baga girdi. Oğlum Minecraft değil. Tövbe estağfurullah.
Korku videosu.
Arkadaş Minecraft çekmeyelim sanki.
Korku videosu.
O, sanki bozuk oyunları deniyorum. Böyle iş olur mu ya? Sizin yapacağınız ben Minecraft'a tüküreyim. Notch. Notch. Arkadaşın Herobrine izliyorsa inek bir susar mısın? Ödümü koparıyorum. Şimdi ben burada senin kafana bu baltayı geçirmek istiyorum da. Onun şansına. Benim koyun, iki tane daha koyun bulmam gerekiyor. Koyun. Bekle, ben buranın koordinatını almalıyım ya. Buranın koordinatını. Tamam, bunu bir kağıda yazacağım. Kağıda yazayım. Evet, kağıdımızı buldum. Yazıyorum. beş yüz. Ya da ne yapıyorsun? beş yüz on yedi altmış dokuz ve eksi yetmiş yetmiş üç. Tamam. Koordinatı aldığımıza göre bir koyun bulmaya gidebiliriz. De koyunu nereden bulacağız? Ya oğlum, hayır benim böyle bir Minecraft'ım var ya. Tövbe estağfurullah. Her nereye gitsem mağara görüyorum ve mağaranın derinlikleri bomboş. Keşke bir YouTuber'la çeksem bu videoyu. Ne kadar like gelir sizce? Ama hiçbir YouTuber'ı bulamam. Benim Minecraft'ım zaten craft, craft Onunki gerçek Minecraft falan filan. Evet, orada baklanmış eşek mi görüyorum yoksa ben mi öyle? Lama, aynen lama bunlar. Tövbe estağfurullah. Bu Minecraft mı? He?
Evet.
Ba- baklanmış baksanıza. Bu ne biçim? Hmm, yok. Ben burada koyun oyun göremiyorum. Tamam da şimdi ben yatağı nasıl yapayım abi? Ben şimdi yatağı nasıl yapayım? Ya of ya.
Ama ben eve döneyim. Eksi beş yüz on yedi idi. Evet, sanırım yolu kaybettik. on yedi, on yedi ben geçmişim. Evet, koordinat tam da burayı gösteriyor. Evet, ben çok orijinal şekilde kayboldum. Hay böyle koordinatım var ya. beş yüz on yedi diyor. Bekle bir dakika. Burayı gördüm. Aha işte orada. İşte orada. Kalk. E, tamam beş yüz on yedi. Oğlum az önce de beş yüz on yedi idi ama ben başka bir yerdeydim. Tövbe estağfurullah. Tövbe. O delikti çocuğum. Bana ne oluyor ya? Öf. Burada ne? Burada ne? Çocuğum bir tane kapak yapıyorum ben. Burası bana mı? Evet, şimdi bir kömür bulmam gerekiyor. Yoksa ben meşaleyi yapamam. Meşalesiz de orası zombi doğmalık yer olur. Bana bak. Kömür gördün mü? Tamam mı? Hayır mı? Tamam. Görürsen bana haber ver, tamam mı? Yoksa kafana kırarım ben bu baltayı. Evet, bir köm bir kömürle. Evet, bir inekle muhabbet. Ya, ya ben ne diyorum ya? Muhammed ettik ettik de hayır dedi. Benim şu yüksek dağlara gitmem gerekiyor. Ya oğlum ben ne yapacağım şimdi? Bir eve kayboldum. Aynı inek misin lan sen? Oh! O neydi? Abi ben ne biçim yere geldim ya. Neden ormanda yatıyorum? Dağların üstünde yatsaydım hem daha iyi kömür bulurdum. Evet, şimdi de kaybolduk. Ev yok. Şu ormanın ortasında. Aa, bir tane buldum. Aa! Tövbe estağfurullah. Hay ben böyle işin var ya. O Minecraft değil, zombi oyunu. Evet, çok orijinal bir şekilde kaybolduk. Allah'tan bir tane daha koyun bulduk yani. Koyun ne kadar zor.
Evet, bu çiçekler soğumuş ama ben daha beter soğudum. Ama bak ev kayboldu. Lan yine aynı yere geldim. Bu suyu yine gördüm ya. Ben ormanda dönüyorum. Oğlum ben nereye gelmişim lan? yetmiş üç nerede? yirmi üç. yetmiş üç. Yani şu koordinatları bir düzgün yapsanız ya. Öf. Artık buraya bir işaret koyacağım. Bak çok fena karanlıklaştı. Evet, ben meşaleyi nereden bulacağım? Hay böyle Minecraft'ım ben var ya. İlla yaratıcı moduna girip bir şeyler alman gerekiyor. Sadece meşale alacağım. Başka bir şey istemiyorum. Bağırma oğlum. Bağırma oğlum. Evet. Haya diye aldık. Haya, haya. Görüşürüz mesela meşalecik. Evet. De. Ben şimdi burada uçabiliyorum, evet. Bu güzel. Bana kömür lazım değil yani. Bulduk işte. Evet, yukarılara gidiyorum. Yukarı bir yere. Havalarda hiçbir şey yok ya. Arkadaş buradan bir düşsem var ya. Bir düşsem. O deliğin içine girebilsem var ya. Tam da deliğin içine. Tam da deliğin içine girdim yuh. Çünkü tam hiza, iz, izabet. Aman boş ver, hemen şöyle yapayım kendimi, tamam. Evet. Başka bir soru daha. Ben burada ne yapacağım? Çok mantıklı bir soru. Bir tane Allah'ım da. Arkadaş lan ben nereye geldim ya? Kapat şunu. Heh. Ay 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 ay. Kafanı böyle kırarım. Yürü oğlum, taş, taş mı kazıyorum ben? Çok zor oluyor. Oh. Oy. Dur lan. Dur lan. Tuzak kapısını koyayım bari. Heh. Artık buraya bir tane işaret koyacağım. Hı. İşte. Hı. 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 Evet, bunlar benim işaretlerimi korur.
Öf. Şimdi ben burayı bir düzeltmem gerekiyor. Tövbe! Çık buradan! Ablamın sesini duydum. Bismillahirrahmanirrahim. Malike ya. Allah Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmik ve tebareke ettik. Ve la ilahe gayruk. Evet, bunu okurum. Benden bu kadar. Videoyu kesiyorum. Artık video bu kadar. Ben ödümü koparacak kadar burada ses var. Oğlum Minecraft mı yapıyorum lan ben? Ben Minecraft videosu mu çekiyorum yoksa? Lan, lan ben nereye girdim? Eğer arkadaşlar üstünüze böyle reklamlar gibi, bak şurada benim de var. Reklamlar gibi bir şeyiniz varsa sakın yukarıya basmayın sandığınızın içine bir şey koyarken, yoksa böyle reklamın içine girersiniz. E biz daha çocuk olduğumuz için ne bilelim? Bir tane düğmeye basarız, satın alırız. Annemiz bize uçan tekme fırlatır. Babamız da bizi El Fatiha yapar. Ve biz de atom bombasına ayrılırız. Evet, oyun yine bug'a girdi. Basıyorum, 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 basıyorum. Ya böyle oyunu ben... Ya tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşım. Madem koyun yok ben yatağa doğru yatak. Of. Bir tane deri ve set bir yer yapamıyorum. Peki. Üç derim var. Üç deriyle bir ayakkabı bile yapamam. Deri botlar. Ben şunu almak istiyorum. Bak sadece bir şey istiyorum. O da bu. Şu. Diamond bloğuna ihtiyacım var. Bu ne biçim oyun arkadaşım? Diamond bloğuna ihtiyacım var. Bakıyorum. Bekle bir dakika. Diamond bloğu mi? Buna basıyorum. Elmas gerekiyor. Elmasa basıyorum. Diamond bloğu gerekiyor. Ne oluyor lan? Gözlemci. Evet, çok güzel bakıyor. Çok orijinal bakıyor yemin ederim. Arkadaş görüşürüz artık, benden bu kadar. İyi günler. Abone olmayı unutma. Bir de like. Bir de yorum yap.